Yönetmensin. Ona göre. İstediğini konuşabilirsin. Ay maşallah. Yok böyle bir güzellik. Bir. Şuralarda var mı bakalım. Şunu da alalım. Bu da çok fazla büyümemiş ama. Tamam, şimdi bunları soyup yaprağını annem istiyor. En ustalık isteyen yanı bunu soyma işi.
Bir daha.
Önce
Aferin bak baba da gol, gol attı. Eyvah boş.
evet, bunu kestik. Şu dipten de kestik. Sonra
Evet. Öyle kaleciliğe kurban olayım çiçeklerin içinde.
tikenleri eline batırmaman lazım.
Ah. Oley!
Ben
Bu hemen
Heh.
C vitamini yüksek olduğu için hızla oksidasyon yapar, kararma yapar.
Bak Mustafa.
Hızlı bir şekilde limonlu ya da asitli
Onu
Mustafa gitme sen gel sula
suyun içine atılır.
su gitme.
sula sula.
Ama biz hemen yiyeceğimiz için herhangi bir yere atmaya gerek yok. Ve bunun püskül kısmı vardır orta yerinde. Çok yumuşak lifleri vardır püsküllü.
Taş.
Bakın o çıktı.
Onu limonsuz kararıyor.
Şimdi şöyle liflerini alalım.
Hop. Hop. Orta yaptı. Gol ve gol ve gol ve gol. Ve gol ve gol ve gol.
Tamam o tarafa atma oğlum.
Oraya atarsan gelmez.
Orada ısırganlar var bak.
Heh.
Oraya bir açılır bak.
Bak çıktı ortaya.
Yaramaz köftesi. Gel soğan orada.
O yana köfte. Kale.
Kaleye evet top geliyor Mustafa kaleyi tutsun.
Kaleye diye.
Geldi geldi geldi. Aferin oğlum yakaladı. Hı, aferin. Dede geliyor oğlum gel.
Şunu, şunu şeye verelim.
Hadi dışarıda köpeğe ver onu yürü.
Şeye verelim. Evet. Şunu da tut, şunu da tut.
Evet. Bakın siyahlaşmaya başladı hafiften.
Şunu da, şunu da.
Kahverengileşmeye, renk almaya. Evet. Enginarımız hazır. Aydın'ım. Şuradan bir su dök bunun üstüne. Haydi. Oradan bir su. Şöyle yıkayalım. Tamam. Şimdi
Alo. Alo. Günaydın abi. Çatalca'dan.
ben bunu böyle yiyorum.
Valla.
Sonra
Ee, kahvaltıya geldik buraya. Emmoğlu'nun bir bahçesi var da tarla. He, tamam abi, bir şey mi diyordun?
sonra üstüne
He, teşekkür ederim. Bakarız biz ya.
zeytinyağı.
Tamam abi.
Bol zeytinyağı.
Görüşürüz, sağ olasın abi.
Limon da sıkabilirsiniz. En güzel limon ama ben azıcık da sirke. Ve birazcık da lezzet versin diye tuz. Elimden atacağım ölçüm olsun diye. Evet.
Bu ne olacak? Yiyeceğim demesin inşallah.
Aydın, Emoğlu, çatalları alın.
Hayatta yemem onu.